Adım Adım YKS'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir okul sonrasında neler yaptığımı paylaşacağım. İlk öncelikle kahvemi yapmakla başlıyorum. Ders çalışırken kahve içmeyi seviyorum ya da herhangi bir şey içmeyi seviyorum diyebilirim. Bugün de kahve yapmayı tercih ettim. Sınav haftama çok az kalmışken coğrafyadan eksik konularımı tamamlamaya başlıyorum. Daha öncesinde almış olduğum notlarımdan hem tekrar yapıyorum hem de kitabın yanına notlar çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, kendi almış olduğum notlara ve sınavda çıkabilecek sayfalara çalışıyorum. Almış olduğum notta hangi konuların eksik olduklarını tespit ediyorum ve sınav öncesinde son rötuşlarımı yapmış oluyorum. Coğrafya sözel bir ders olduğu için genellikle bunu son güne bırakmıyorum. Çünkü çok fazla kavram, haritalar olduğundan dolayı birazcık karışabiliyor. O yüzden daha öncesinde muhakkak ki sınava girmeden önce kendime anlayabileceğim şekilde notlar çıkartıyorum.
Tekrarını yapmış olduğum konuları ise test çözerek pratik yapıyorum. Ve böylelikle hangi konuları daha iyi anlayıp anlamadığımı tespit ediyorum. Diğer bir yapmam gerekenlerden biri de ADAP sınavının sorularını ezberlemek. Ve son olarak ise geometriden soru çözüyorum. Matematik sınavımda tamamı geometri soruları olacağından dolayı her gün elimden geldiğince 10-20 soru çözerek matematik sınavına hazırlanmaya çalışıyorum. Videomuz buraya kadardı. Okuldan sonraki bir günümde neler yaptığımı sizlerle elimden geldiğince paylaşmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.